Arkadaşlar merhabalar, ben Ahmet, Ahmet Can Öztürk. Celal Bayar Üniversitesi'nde makine mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Umarım bu sene mezun olacağım. Ee, şimdi ben buradayım çünkü burada size e, daha öncesinde AIESEC ile Ukrayna'ya bir gönüllülük faaliyetine katılmıştım. Ee, onun detaylarını açıklamak için buradayım. Ee, sağ olsun sayfanın sahibi de beni davet etti ve ben bu anlamda size belki bir anlamda etki edeceğim ve siz de farklı farklı projelerde belki yer alacaksınız. E, çünkü ben çok fazla e, yararını gördüğümü düşünüyorum projenin ve kesinlikle sizlere de tavsiye ederim. Önce AIESEC ne olduğundan bahsedeyim kısaca. AIESEC bir uluslararası gençlik organizasyonu. on sekiz ile otuz yaş aralığındaki gençlere kendini geliştirmeleri için bir fırsat sunuyor. Nasıl fırsat sunuyor? Çeşitli projeler düzenliyor. Bu projelerde tabii ki Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir kalkınma hedefleri çerçevesinde bir hedef baz alınarak yazılıyor ya da daha önceden yazılmış projeler geliştiriliyor ve tekrardan e, uygulamaya geçiliyor. Şimdi size projenin detaylarından biraz bahsedeyim. Projem e, sürdürülebilir kalkınma hedeflerinden sekizincisi olan ekonomik büyüme üzerine bir projeydi. Ukrayna'nın dört farklı şehrinde gerçekleşti ve inanılmaz hem iyi hem çok keyifli hem de çok fazla e, bana çok şey katan, ayrıca da bizim yaptıklarımız sonucunda e, belki de bir nebze Ukrayna halkına bir şeyler katabilecek bir proje olduğunu düşünüyorum. E, dört farklı şehirde gerçekleşmesinin sebebi de dört farklı ilin hepsinin tarihi ve turistik yerlerini ziyaret et-, ediyorduk ve orada gördüğümüz her şeyin fotoğraflarını çekiyorduk, videolarını çekiyorduk ve bunları yazıya döküyorduk. Tabii ben diyecek olabilirsiniz şimdi hani İngilizce durumun nasıldı, peki bunların hepsini nasıl yapıyordun şeklinde sorular e, aklınızda olmuş olabilir. Ona şöyle cevap vereyim. Şimdi ben ilk gittiğimde gerçekten çok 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 zayıf bir İngilizce ile gittim. Tabii AIESEC'le e, gitmek için öncelikle bir mülakat aşamasından geçmeniz gerekiyor. Mülakatta da İngilizce bir şekilde karşı taraftaki e, gönüllülerle konuşuyorsunuz, AIESEC gönüllüleriyle. Sonra sizi kabul ederlerse eğer siz projeye dahil olabiliyorsunuz. Benim başlangıçta İngilizce seviyem çok düşüktü ve hani beş altı projeden sonra kabul aldım ve o şekilde gidebildim. E, bu anlamda e, gittiğimde fotoğraf çekme ekibine katılmak istedim. Çünkü hani e, video ya da fotoğraf çekme ekibine katılmak istedim açıkçası. Çünkü hani yazı yaz- yazmak gerçekten benim için zor olacaktı. E, yeni yeni öğrendiğim, yeni yeni geliştirdiğim bir dil, yabancı dil. Hani lise boyunca, liseye kadar hep öğrendik ama ne kadar öğrendik? Hani çoğumuz bundan zaten muzdaribiz. Uygulamalı olarak hiç bu kadar fazla işin içine girmemiştim. İlk defa da hani ilk gittiğim Ukrayna'ya ayak bastığım zaman İngilizce ile e, a- kendimi geliştirme fırsatı, İngilizce anlamında kendimi geliştirme fırsatı açıkçası buldum.
Bulduğumu düşünüyorum en azından. E, fotoğraf çekme ekibine aldılar beni. Biz bütün AIESEC üyeleri bizi yönlendiriyordu. İşte şurası tarihi bir yer. Yarın buraya gidiyoruz. Sabahtan akşama kadar o tarihi yeri gezip görüyorduk. Ee, ve fotoğraf çeken arkadaşlar, video çeken arkadaşlar, yazı yazan arkadaşlar ertesi gün başka bir yerde buluşup, bir AIESEC ofisinde buluşup bütün hepsini bir araya getirip sonuçta bir dergi ya da herhangi bir kitapçık yapmaya çalışıyorduk. Ve bu anlamda da hani internet ortamında güzel bir veri hazırladık ki bunu başka insanlar görsün, okusun ve Ukrayna'nın o tarihi turistik yerlerine gitsin diye. Bu hani projenin detaylarıydı açıkçası. Ee, çok güzel, çok keyifliydi. Hani bu kadar ciddi bir proje, hani kesinlikle ciddi bir proje ama iyi keyif aldığımız çok yönde vardı. Şöyle ki, e, şimdi tabii bunların hepsi projenin detayları açıkçası. Ben size diğer geri kalan kısmından bahsetmek istiyorum biraz. Projem gerçekten benim çok eğlenceli ve keyifliydi. Hani bütün bu yaptıklarımızın yanı sıra çok da keyif alarak bir altı hafta geçirdim proje boyunca. İlk önce e, ilk defa yurt dışına gittim. İlk defa yurt dışı deneyimi elde ettim. Tek başıma gittim. Farklı bir ülkede İngilizce dahi, ana dili İngilizce dahi olmayan bir ülkeye gittim. Bu anlamda benim için çok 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 büyük, bu benim için çok büyük bir önem taşıyordu. Ve bu anlamda gerçekten e, bakış açım değişti diyebilirim size. Onun dışında yirmi beş farklı kişiydik ve sekiz farklı ülkeden katılımcılar vardı. Hani e, yanlış hatırla, hatırlayabilirim ama Almanya'dan, Hollanda'dan, Tunus'tan, Mısır'dan, e, Malezya'dan, Çin'den e, farklı farklı katılımcı arkadaşlar vardı. Meksika'dan vardı bir arkadaşımız. Bu anlamda hani birbirimizle tanıştık. İlk defa Çinli bir insanla mesela yan yana geldim. Hani öğle yemeğimi Çinli biriyle yiyordum. Akşam yemeğimi Malezyalı arkadaşımla oturup sohbet edip yemek yiyordum. Hani bu anlamda gerçekten çok keyif aldığım bir süreç geçirdim. Ee, Çinli bir kız arkadaşım oldu orada. Ve Aralık ayına kadar, ben Ağustos'un sonunda döndüm Türkiye'ye. Aralık ayına kadar her gün Skype'tan kırk dakika boyunca konuşup e, işte konuşuyorduk ve bu benim İngilizcemi de geliştirmekte çok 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 büyük bir katkı sağladı. Hani bunları söyleyebilirim. Onun dışında kesinlikle öneriyorum. AIESEC size e, bazı e, yararlar sağlıyor bu projeyi. İlk önce proje oluşturuyor. Sonra size kalacak yer temin ediyor. Uçak biletinizi siz kendiniz alıyorsunuz. Harcamalarınızı yine kendiniz yapıyorsunuz. Vize konusunda bir yardımcı oluyorlar. Çünkü bir e, davet mektubu gönderiyorlar size. E, gibi detayları var. Hani daha detaylı bir şekilde ofislerden öğrenebilirsiniz, AIESEC ofislerinden. E, proje bu şekildeydi. Çok keyifliydi. Kesinlikle gidip görün derim. E, şimdi size başka şeylerden bahsedeyim biraz. Şöyle ki Ee, ilk önce İngilizce seviyemi zaten söylemiştim. Gerçekten zor bir, e, çok düşük bir seviyedeydi. Oraya gittiğimde dedi, herkesin dediği gibi ilk bir hafta çok zorlanıyorsun, sonra bir şekilde açılıyorsun, anlaşmaya başlıyorsun insanlarla. Ki gerçekten ben bunu yaşadım. Hani bir şekilde kendini ifade etmeye çalışıyorsun. O an seni anlat, anlayabilecek başka biri olmadığı zaman kendi dilinde illaki öyle yapıp böyle yapıp hani bayağı gramerlerde hatalar yapıp farklı farklı yanlış telaffuzlar yaparak da olsa kendi derdimi anlatabilmeyi öğrendim, gördüm. Ee, bu bana bir özgüven kattı İngilizce açısından. Ee, zorluk olarak şöyle bir durumla karşılaştık. Şimdi dört farklı şehre gittik dedim. Bu dört farklı şehirde hepsinde proje uyguladık tabii. Proje uygulamak için diğer şehirlere gittik. Ee, Lviv'e gitmiştik ilk başta. İlk iki hafta Lviv'deydik. Sonraki e, hafta için Çernivtsi adında bir şehre gidecektik. Ancak orada bizi bir trene bindirdiler AIESEC üyeleri. Ukrayna'da trenler galiba çok çok eski. Yani benim bindiğim öyleydi. Bizim bindiğimiz çok eskiydi. Böyle teneke gibiydi dışı trenlerin. İçerisi e, gayet pis, <laughs> pis diyebilirim. Gerçekten çok kötü duruyordu. E, hatta bir arkadaşım Türk, e, kız gerçekten ağladı, binmek istemedi, işte gitmek istemedi. Çünkü bütün gece trende geçirecektik, sabah sekizde inecektik, gece on ikide binmiştik. Hani sekiz saatlik bir yol yapmamız gerekiyordu o pis ortamda. Yataklı trendi ama hani kimse zaten yatmayı düşünmüyordu o durumda. Tabii bazı arkadaşlarımız hemen gitti yattı, hiç <laughs> önemsemeden uyuyakaldı ama e, şöyle bir durum söz konusu oldu. Ben de hayatta yatmam diyordum. Sonra bir şöyle hafiften uzanayım dedim. Sabah sekizde inmemiz gereken noktada uyandım. Ee, kendime şaşırdım çünkü hani çok yorulmuştum. Çok fazla sıcak basmıştı. Bir anda uyuyakalmışım. Bilmiyorum, belki trenin verdiği o e, vehametten dolayı direkt uyuyakaldım yani. Değişikti. E, boş vakit olarak şöyle, e, şimdi bize zaten hani sürekli sabah sekizden akşam beşe kadar çalışacaksınız böyle bir algı olmasın. Hani projeler kesinlikle bu şekilde olmuyor. Hani günde üç saat dört saat belki ilgileniyorsunuz projeyle. Sonra kendine zaten çok fazla boş vakit kalıyor. Ki zaten benim projem gezmek üzerineydi. Hani biz gezip görüp sonra o yap-, gördüklerimizi tanıtıyorduk. Bu anlamda hani, e, her yerini gezdim diyebilirim gittiğim şehirlerde. Bütün, e, girilmedik yerlerine girdim. Farklı farklı yemekler yedik. Onlara özgü, e, yemekler, yemekhanelerde sürekli yemekler yiyorduk zaten. E, bir de kalacak yer konusuna değineyim. Kalacak yer şu şekilde oluyor AIESEC'te. E, siz bir yurtta kalabilirsiniz, bir evde kalabilirsiniz, bir aile yanında da kalabilirsiniz. O an projenin durumuna göre değişmekle birlikte ben yurtta kalmıştım. E, bizler böyle gönüllüler olarak on kişi, on kişi için yurt ayarlamışlar. Biz yurtta kalıyorduk. Bazı arkadaşlarımız aile yanında kalıyordu. E, bu şekilde hiç problem yaşamadan güzel bir süreç geçirdim.
E, oradayken ben orada bulunduğum süreçte e, gerçekten hiçbir şekilde ne bir ırkçılık ne bir kötü bir davranışla karşılaştım. E, belki e, bu benim şansıma denk geldi. Her yerde iyi ve kötü insanlar var. Ancak mesela şöyle bir örnek vereyim. Daha ilk günler host, e, biz yurtta kalıyoruz. Yurt da biraz hani şehrin bir tık daha uzağında ve otobüsle ya da taksiyle falan gitmen lazım. E, biz tabii e, akşam eğlenmek için böyle in- uluslararası grup olarak bir yere gitmiştik şehir merkezinde. Gece geç saatte çıktık. Otobüs kaçmış. E, bitmiş yani bütün seferler. E, gitmemiz için dönemiyoruz. Tabii taksi var, taksi seçeneği. Tabii taksilerde biliyorsunuz arkadaşlar biraz gece hani o vakitte e, turist olunca hani üç katı değil, beş katı değil, on katı falan söyleyen de vardı normal fiyata. E tabii kimse de bu fiyatı vermek haliyle istemiyordu. Ki Ukrayna çok ucuz bir ülke olmasına rağmen. on dört yaşında bir çocuk sokakta çok çat pat İngilizce biliyormuş, çok az biliyor. Geldi bizim yanımıza, önce bize sohbet etti. Sonra dedi ki siz hani ne yapmak istiyorsunuz, şimdi ne yapacaksınız? Biz dedik böyle böyle hani gidemiyoruz kalacağımız yere. E, taksiciyle konuştu, taksici ikna etti. on katı düşük fiyata bizi e, bir şekilde yur- e, kalacağımız yere, yurdumuza ulaştırdı. Hani bu anlamda çok çok iyi insanlarla karşılaştık. Bu sadece küçük bir örnek. E, kötü insanlarla karşılaşmadık, denk gelmedik herhangi bir ırkçılık, herhangi bir kötü bir tutumla. E, güzel bir tecrübeydi. Şimdi biraz da hani nasıl gittim, nasıl, e, ilk başta nasıl seçildiğimi zaten daha önce söylemiştim de onu bir e, üzerinden geçeyim, belki merak edersiniz. İşte AIESEC portalında farklı farklı projeler var. Bakıyorsunuz, bir AIESEC üyesine danışıp başvurular yapıyorsunuz. Ben de işte zaten e, hem ucuz olsun, hem yakın bir ülke olsun, hem Avrupa'da bir yer olsun, hem kabul, kabul olma oranım yüksek olsun diye işte Ukrayna, Polonya, Romanya gibi ülkeler açıkçası hedef almıştım ve sürekli başvurularda bulunuyordum. Tabii kimisi e, direkt seni eliyor, kimisi mülakat yapıyor, e, kabul ediyor ya da eliyor. E, ben sekiz ya da dokuz, ya şu an tam hatırlamıyorum, altı da olabilir, dokuz da olabilir, bu ikisinin arasında proje için başvurdum ve e, sekizinden elendim. Hani dokuz olsun, şu an tam hatırlamıyorum. sekizinden elendim. Hani yüz yüze mülakat yaptık Skype üzerinden ve sekizinden elendim. Artık son, e, hani oraya değil de daha çok işte Mısır'a çok fazla eşleşme olduğunu duymuştum. Belki Mısır'a da başvurmayı düşünüyordum oralar bittikten sonra. Oraya başvuracaktım ama bir anda kabul aldım. Bir anda Ukrayna'dan kabul aldım. Ee, daha önce uçağa da binmemiştim. Daha önce dediğim gibi yurt dışına da çıkmamıştım. Ee, şimdi size biraz da gidiş sürecimden bahsedeyim arkadaşlar. Ee, şöyle ki e, işte çeşitli projelere başvurduktan sonra bir şekilde kabul aldım ve gitmeye, gitmeye hak kazandım.
Ee, şu an Ukrayna'ya bildiğim kadarıyla normal kimlik kartınızla dahi gidebiliyorsunuz. Ee, ben de yeşil pasaport vardı. Arkadaşlarım da, diğer katılımcı arkadaşlar da vardı Türkiye'den. Onlarda e, bordo pasaport vardı ve e, girişte de hiçbir şekilde problem ben yaşamadım. Birkaç tane arkadaşı birkaç sorguya çektiler. Niye buradasın, ne yapacaksın gibisinden. Denk meselesi diye düşünüyorum. Ee, sonra hep beraber çıktık ve bizi hani bir AIESEC üyesi karşıladı, taksiyle aldı. E, kalacağımız yere götürdü. Bu anlamda çok hızlı bir şekilde ve hani direkt adapte olabildik. Gecenin bir vakti inmemize rağmen farklı bir ülkede, farklı bir dil kullanılan bir yerde hiçbir şekilde hani erişim problemi yaşamadık. Ee, evden ayrılırken İzmir'den, evden ayrılırken annem <laughs> annemle ablam ağlıyordu, babam gülüyordu. <laughs> Böyle bir değişik bir süreçti kesinlikle. Hani e, duygular karma karışıktı. Ben heyecanlıydım. Ne yapacağımı açıkçası çok bilmiyordum. Nereye gideceğimi bilmiyordum. Şimdi yavaş yavaş kapanışa doğru hani şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ee, ya ben benim İngilizcem zayıf, bir şekilde ben nasıl giderim, nasıl kabul alırım, e, oraya gidersem ne olur gibisinden tereddüt e, düşüncelerinde olabilirsiniz ama e, mutlaka gidin. Zaten orada zorluklardan bir şeyler doğuyor, bir şeyler öğrenebiliyorsunuz diye düşünüyorum. En azından benim kendi kişisel tecrübem de böyleydi. E, çok da güzel bir cümle var. Hani e, bunu hayatıma ben uygulamaya çalışıyorum zaman zaman. Şunu söyleyeyim. E, doğru zamanı beklememek lazım. Doğru zamanı beklediğimiz zaman kesinlikle oraya ulaşamıyoruz. Bizim sadece aksiyon adımı almamız lazım. Yani e, bu anlamda mutlaka bir şekilde başvurun, yurt dışına gidin. Gidin abi. Yani sana çok büyük katkısı olacağını emin, eminim. E, dil olarak değil sadece, bakış açısı olarak, etrafında tanıştığın insanlar olarak. Hani pek çok farklı ülkeden arkadaş edinme fırsatı buldum bu anlamda. Atıyorum şu an Çin'de Wuhan virüsü var ve ben Çinli arkadaşıma yazabiliyorum hani durum ne gerçekten, şu an ne durumdasınız diye. Bunu direkt olarak öğrenebilme fırsatım var ve bunu da bana yurt dışına çıktığım için e, tanıştığım o ortamdaki e, insan sağlıyor e, kesinlikle. Bambaşka bir şeye evrilebilir. Belki orada bir hayat kurarsınız kendiniz ya da buraya geldiğiniz zaman orada öğrendiğiniz şey hayatınıza daha farklı yön vermenize sahip e, neden olabilir, sebep olabilir. Kesinlikle e, öneriyorum, tavsiye ediyorum. Tekrardan hani bu imkanı bana sağladığı için kendi tecrübemi paylaşmam adına e, Erasmusgram sayfasına çok teşekkür ederim. E, kendi e, profil linkimi de koyarım aşağıya. Oradan da bana istediğiniz soruları sorabilirsiniz.